Ya Rabbim ayağım. Ya benim 2 hafta sonra sınavım vardı. Ben askerlik sınavına girecektim. Ayağım çok kötü ayağım.
İncinmiş, incinmiş. Bir şey olmaz abi. İncinmiş değil mi?
Ah ya Rabbim ne olur bugünkü güzel gün için ben Allah'ım ne olur ya Rabbim ayağıma bir şey olmasın ya Rabbim.
Ayağım
Ah. Oh.
Yo yo, araba vurmadı ya.
Öyle mi?
Önüme atladı, ben fren yaptım, kaydım düştüm.
Ha. Ben dedim de o mu?
Ah öyle.
Ben dedim zar vurdu ya.
Ah, yok yok, arabayla falan bir işim yok benim.